Hiç hata yapmayan kız. Cuma sabahı diğer günlerden farksız başladı. Betül tam zamanında uyandı. Birbirine tam uyan bir çift çorap buldu. İki ayakkabıyı da doğru ayağına giydi. Evcil faresi Bücür'ü beslemeyi unutmadı. Ona çok sevdiği brokoliden verdi. Kardeşi Kaan'a sandviç hazırlarken masayı hiç kirletmedi. İki ekmeğin arasına reçeli düzgünce sürdü. Dışarı çıktığında kapıda hayranları bekliyordu onu. Onlara günaydın ve teşekkürler demeyi unutmadı. "Yatağını topladın mı?" dediler. "Topladım elbette" dedi. "Matematik ödevini yaptın mı?" dediler. "Hiç unutur muyum?" dedi. O akşam okulda yapılacak olan yetenek yarışmasını sordular. "Hazırım" dedi gülümseyerek. 3 yıldır hep onun hokkabazlık gösterisi birinci oluyordu zaten. Mahallede pek çok kişi Betül'ün adını bile bilmiyordu aslında. Hiç hata yapmayan kız diyorlardı ona çünkü gerçekten de o hiç hata yapmıyordu. Kardeşi Kaan farklıydı. Pek çok hata yapıyordu. Pastel boyalarını yiyor ve konserve fasulyeyle resim yapmaya çalışıyordu. Elleriyle dans ediyor ve ayaklarıyla piyano çalıyordu. Kaan hata yapmaktan kaçınmıyordu. Okul çıkışında Betül en yakın arkadaşları Sera ve Mine'yi çağırdı. Birlikte havuçlu kek yaparlarken 4 yumurtaya ihtiyaç duydular. "Ben getiririm" dedi Betül. Buzdolabına doğru gitti ve dolaptaki en büyük, en güzel görünen yumurtaları özenle seçti. Tam geri dönerken ayağı kayıp yere yuvarlandı. Yumurtalar havaya uçtu. "Yumurtaları havada yakalamalıyım" dedi kendi kendine. Galiba Betül ilk hatasını yapmak üzereydi. Ama öyle olmadı. "Öf, neredeyse hata yapacaktım" diye sıkıntılandı Betül. "Affedersin Betül, bir parça havuç düşürdüm yere." Hı hı. Neredeyse hata yapacak olmasını aklından bir türlü çıkaramıyordu Betül. Günün geri kalanını hata yapma endişesi içinde geçirdi. O gün öğleden sonra parkta buz pateni yapan Mine ve Sera'ya rastladı. "Gel katıl bize" diye seslendi Mine. "Çok keyifli" dedi Sera. Betül onların buz tutmuş gölette kayışlarını izledi. Mine ve Sera gülüşerek patenleri üzerinde dengede durmaya çabalıyorlardı. "Yok, ben gelmeyeyim" dedi Betül. Doğru evin yolunu tuttu.
Akşamüstü Betül yemeğine dokunmadı bile. "Her şey yolunda mı papatyam?" diye sordu babası. "Bu akşamki yetenek yarışmasında izleyicileri hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum," dedi Betül. "Neden endişeleniyorsun ki? Sen hata yapmazsın nasıl olsa," dedi babası ona gülümseyerek. Betül de gülümsemeye çalıştı. Yemekten sonra Betül yetenek yarışmasına hazırlandı. Önce bücürü kafesinden çıkardı. Sonra mutfak masasından tuzluğu aldı. Ardından balonu suyla doldurdu. Salon tıklım tıklım doluydu. Tüm veliler gelmişti herhalde. Betül midesinin kasıldığını hissetti. Gösteri müziğinin başlamasını bekleyen Betül, iki seyirci arasında geçen bir konuşmayı duydu. "Hata yapmayan kız bu işte," dedi kadın. "Öyle mi? Demek ki kusursuz bir gösteri izleyeceğiz," dedi adam. Müzik başladığında Betül bücürü havaya fırlattı. Ardından tuzluğu, sonra da su dolu balonu. İzleyiciler keyifle alkışlamaya, Betül de rahatlamaya başladı. Ama birden tuzlukta bir tuhaflık fark etti. İçinden dökülen tozlar beyaz değildi. Tuzluk yerine yanlışlıkla biberlik getirmişti Betül. Hapşu! Hapşırmak bücürü o kadar şaşırttı ki balona pençeleriyle sımsıkı tutundu. Ve bücür, balon parçaları, biber tozları ve su damlaları Betül'ün üstüne yağdı. Bir hata yapmıştı Betül. Oysa bugüne kadar hata yaptığını gören yoktu ve bu büyük bir hataydı. Müzik durdu. Betül kala kaldı. Ne yapacaktı şimdi? Ağlamak? Sahneden kaçmak? İzleyiciler de donup kalmıştı. Hiç hata yapmayan kızın hata yapmış olduğuna inanamıyorlardı. Onlar da ne yapacaklarını bilemez haldeydi. Betül başının üzerindeki bücüre baktı. Bücür de Betül'e baktı. Tüyleri sırılsıklam olmuş, üzerine benek benek balon parçaları dağılmıştı. Betül önce gülümsedi, sonra gülümsemesi kıkırdamaya dönüştü. Ardından kahkahalarla gülmeye başladı. Seyirciler önce birbirlerine baktılar, sonra dönüp Betül'e baktılar. Onlar da gülümsediler. Gülümsemeleri kıkırdamaya dönüştü. Ardından da kahkahalara boğuldular.
O gece Betül daha önce hiç olmadığı kadar uzun ve huzurlu uyudu. Sabah kapısında hayranlarını göremedi. Gazeteciler de yoktu ortalıkta. Betül giyinmeye başladı. Hiç neden yokken bir ayağına benekli, diğerine düz renkli çorap giydi. Betül ve Kaan sandviç yaptılar. Bu kez yağ ve reçeli sandviçin arasına değil dışına sürdüler. Buna içi dışına çıkmış sandviç dediler ve zevkle sandviçlerini yediler. Sonra Betül ve Kaan oyunlar oynadılar. Oynadılar, oynadılar. Ardından Betül dışarı çıktı ve parkta paten kayan Mine ile Sera'yı buldu. Birlikte çok düştüler ve çok güldüler. Artık kimse ona hiç hata yapmayan kız demiyor. Sadece Betül diyorlar.